Yaşı yıkıldık mı yatalım. Elbette beden uyku ihtiyacını aldıktan sonra kalkmaya gücü yeter. Taşır seni yani. İşlediğini yaptırırsın ona. Sen ya yok. Taşımaz seni. Vakıtsız yatarsan, vakıtsız kalkarsan bile ne dediğini işitmezsin. Aklın başında olmaz. Uyku kaplar seni. Ve doğandan haberin var. Ne ibadetinden, ne rükûnden, ne secdenden haberin bir şey yok. Aman dikkat edelim, bu meseleyi birbirimize tavsiye edelim, söyleyelim. Öp <laughs> bana ey Rabbim, Rabbimiz, bizi benim mağfiret Evla kendine dua ediyor. İnsan evvela kendine dua etmeli. Veli valideyye, sonra babamı ana bile ya Rabbi bak. Benim müminiyle, bütün de mağfiret ya isha, Muhasebe günü kayım olduğu vakitte, kalktığı vakitte, maşer koptuğu vakitte, hepimiz orada toplaştığımız vakitte bu duayı ya Rabbi cümlemize tatbik eyle ya Rabbelerim. Cümlemize tatbik eyle ya Rabbi. Bu kalbi vefletten bizleri ikaz eyle ya Rabbi. yaşamaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Sen bizimle berabersin ya Rabbi. Habersiz yaşatma bizi ya Rabbi. Haberli yaşat bizi ya Rabbi daima sana dayanan sana, yaşlanan, sana, dintice edenlerdir eyle bizi ya Rabbi. kabul edin ya Rabbi. Rabbil Alevil. Uzaktan yakından gelen Kukim Beyçullah'ın temelleri yükseltiyorlar dün. Ne diyerek? Rabbena tekabbel Ey Rabbimiz bizden kabul et. Bak nasıl yalvarır büyükler. Bilgiler nasıl yalvarıyor görüyor musunuz? Ben ibadet ettim, ben kıldım elbette kabul edecekler. Kim demiş sana? Kabul edecekler. Yalvarmakla, iltica etmekle, tadarrua etmekle, niyaz etmekle olur. İşte görüyorsunuz. En büyük dostu, en büyük dostu Efendimiz Sallallahu Aleyhi İbrahim Aleyhisselam'dır. Onlar nasıl yapıyorlar? Ne diyorlar? Ben kıldım kabul etmeye mecbursun diyorlar mı? Be. Yok. Beni yarattın, beni iyileşiklendirmeye mecbursun diyorlar mı? Yok. Fazla kereminden ver ya Rabbi. Kim bir şeye borçlu diye bize ya Rabbi yle. Biz sana borçluyuz. Bizim sana bu yine evimiz lazım. Bizim sana taşın olmamız lazım. Bizim senin şeriatini yaşamamız lazım. Tarikatini yaşamamız lazım. Arkadaşlar tarifet derslerimize dikkat edelim çok tipe dedelim şeytan kandırır bizi. Bugün de kalsın o hep biz tamam olmasa ne olur hep yaptım falan. Öyle dedettirir insan acaba bir şey. En yaşanı bir tamam. Yemek yedirse bize de doyurmasa bizi ne yaparız? Ağlanırız değil mi? Kıvranırız çok cevap. Bu işte bu tarifet de öyledir. Siz de bana verdiği sözü tamamlayın Mevla buyuruyor. Bir insan Nasıl yıkıldı mı durmamalı yatmalı. İyilerin adeti değildir. Yaştan sonra, yas namazı kıldıktan sonra durmak, konuşma, iyilerin adeti değildir. Büyüklerin adeti değildir. Bizim gibi kendini bilmeyenlerin adetidir. E uyku zamanında uyanık duruyorsun. O ne zaman ibadet zamanı geliyor o zaman yatıyorsun uyuyorsun. Böyle tarikat olmaz, şeriat olmaz. Ya yıkıldın mı yaratacaksın? Uykunu aldıktan sonra? Teheccüde kalkacaksın. Abdüsselam namaz böleceksin. Böyle el açacaksın. Mevla buyuruyor ki, gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca, Resulullah haber veriyor bunu. Hadisi güçleyecek. Ve benden bir şey isteyen var mı vereyim? Böyle açtı kapıları. Mevla kapı açtı, oldu sen yat aşağıya. Sonra kapattı o da kalk bir dua et. Ondan sonra duan kabul olma dedi. Doğru mu? Bir şey isteyen var mı? Dua eden var mı kabul edeyim? Mavrut olmak isteyen var mı? Övredeyim. Böyle her gecenin üçte kişi geçip biri kalınca bu ne daha oluyor. Bu dua kabul, kabusu açılıyor arkadaşlar. Ayık olalım. Kendimizi iyi kabarlayalım. Düşünelim. Kabin açıldığı vakit, sofra kurulduğu vakitte gelelim. Sofra kalktıktan sonra gelmeyelim. Her şeyin bir adeti vardır, bir usulü vardır. Büyükler bunu anladılar ve böyle devam ettiler, böyle yaşadılar. Hiç kaçamadılar bir şey elhamdülillah. Biz de kaçırmayalım. Namaz kıldıktan sonra tercih, namaz kıldıktan sonra derse başlayalım. Dersi sabaha kadar bitirelim. Bitmezse namazın arkasından işra beklerken bitirelim. Mutlaka böyle yapan adam bitirir derste. İznillah. Bir şey kaldı da gündüz yapar, tamamlar. İlla 24 saat zarfında 5000 kelime itirik ve murakabeler efendim ikişer saat bir bir bir, bir saat aşağı kalma o şartıyla devam etmek lazım Tamamlanmak lazım. Yer 24 saat zarfında tamamlanmak lazım her vakit onu tembih ediyorum kendime de size de. İnne Rabbi muhakkak benim Rabbimle semiyot <laughs> dua. Elbette dua işitecidir. Dua ettim işitti. Kabul etti. Nerede etti? Beytullah da etti. Şam-ı Şerif de etti. Nerede bulunduysa orada dua etti ve Mevla da onun her duasını işitti. Ve ihsan etti. Kabul etti. Yani bize de kabul kılındı. Tuhaf tuha kabulünü sahipler.